Almanya'da bir süpermarketteyim ve bu mağazadaki her şeyi satın alacağım. Amaç Feastables'ın Almanya'da uzun zamandır beklenen lansmanını tanıtmak. Ve kutlama için çağırdığım Alman fenomenler buradaki her şeyi satın alacak.
Sen kaç dakikaya ayarladın?
Hadi o zaman şaka bir ciddi ciddi mağazasının Almanya'da uzun zamandır beklenen lansmanını tanıtmak. Ve kutlama için çağırdığım Alman fenomenler buradaki her şeyi satın alacak. Hadi o zaman şaka bir ciddi ciddi mağazadaki her şeyi alıyoruz. Herkes eline geçeni almıyor ki.
Bunu alabilir miyim? Sanırım evet.
Her şeyi mi? Gördüğün her şeyi al. O tamam. Hepsi hayır kurumlarına gidecek. Ve market sadece yirmi dört saatliğine bizim.
Hadi.
Hadi daha hızlı, daha hızlı olmalıyız.
İlk ödeme için kasadayız. Vardiya ne kadar sürüyor?
Normalde sadece sekiz saat ama.
Sana bütün gün ihtiyacım var.
Bütün gün mü?
Evet, her şeyi satın alıyoruz da.
Tamam, hadi o zaman.
<laughs> Merak etmeyin, çalışanlara fazla mesai ödemesi yaptım. İyi ki bu Alman fenomenleri davet etmişim, yoksa bu iş bugün bitmez. Dikkat et, hayır işi için. Aa! Senin sakızın mı?
Evet, aynen.
Fenomenlerden bazıları da boş mağazanın keyfini çıkarıyor.
Biz Amerika'da böyle yiyoruz. Oh, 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 özür dilerim. Bence böyle daha iyi. Hadi aç ağzını.
O inanamıyorum. Ve diğerleri de rafları boşaltmaya çalışıyor.
Bu kadar yeter bence. Bir dakika oldu.
Müşterilerimizin dikkatine, şu ana kadar toplamda otuz bin dolardan fazla harcadık ki bu yeterli değil.
Bekle.
Hızlanın. Güzel, güzel, süper gidiyoruz.
Valla sen bir tutsana.
Teşekkür ederim. Burada kıpırdayacak yer bile kalmadı.
Sen bir tutsana. Sessiz konuşalım.
Fenomenlerin market arabalarına bir bakın. Arabalar arka tarafa çekilince ürünleri önce hayır kurumlarına gönderilmek üzere kutulamaya başladık.
Sesimiz videoya yansıyor çünkü.
Bir numaralı araç doldu. Teslim edelim hadi.
Bekle.
İlk durağımız hayvanları kurtaran ve yaban hayatı koruyan H N U Berlin Doğa Koruma Derneği'ydi. Gelmişken hayvanları da besleyecektik. Bence bayıldılar.
Jimmy.
Evet.
Ronaldo orada.
Bunlar keçi mi?
Evet.
Biz hayvan beslerken Carl da kendi planını uyguluyordu.
Herkes gelsin. Bu işi Jimmy dönmeden bitireceğiz. <laughs> Evet. Fenomenler yerine gerçek çalışanlar olaya el atınca işler birden hızlanmaya başladı. Düşündüğümden çok daha hızlı oldu. Keşke Jimmy'yi daha erken gönderseymişsiniz.
Pekala, sıradaki minibüste doldu. Bir diğer hayır kurumuna.
Kutuladığımız bu ürünlerde ailelerin ve bireylerin evcil hayvanlarına bakmasına destek olan bir hayır kurumuna gidiyor. Şimdi bakalım Carl markette neler yapıyor. Ben yokken neler oldu?
Bu oldu.
Hala otuz beş reyon var.
Bu tarafa bakma ama böyle bir şey bulduk. Etiketi taradığında bilgi kasaya gidiyor ve ürünleri taşımıyoruz.
E, tamam. Bir şey değil mi Carl? Bence zeki sayılırsın. Sistemi kandırıyoruz.
Ellerini yıkamadın mı?
Sanki alışverişe gelmişim de hangi kasada daha az sıra var diye bakınıyorum. Aa, buldum. Harika.
Bu iki rafı da boşalttık. Bu rafları da boşaltıyoruz. Bunlar zaten bomboş. Kayda değer bir ilerleme kaydediyoruz. Mağazadaki kameralara bakarsak bizlere ne kadar kalabalık bir grubun yardım ettiğini de görebiliriz. Kasada on kişi falan var. Arkadaysa eşyaları ayıran on beş kişi daha. Raftaki ürünleri toplayan on beş kişi. Bir de yükleme alanında eşyaları ayıran on kişi daha var. Umarım bugün bitmeden mağazadaki her şeyi alabiliriz. Ekranları kapatıyorum.
Aa.
Böylece ne kadar para harcadığımızı birlikte göreceğiz.
Aa.